Kocaeli Stadyumu'ndan herkese iyi günler sayın seyirciler. T F F birinci Lig'in on ikinci haftasında Bursaspor deplasmanda Kocaelispor'la karşı karşıya gelecek. Gerçekten iki takım için de büyük önem arz eden bir mücadele olduğunu sizlere aktarabiliriz. Şu anda bizler Kocaeli Stadyumu'na geldik ve gerçekten güzel bir havanın hakim olduğunu burada sizlere aktarabiliriz. Değerli Barış Yalım ve Erdinç Sülün de bizlerle birlikte. Onlar da maç öncesi yayınlar, yayınlarında bizlere yorumlarını sunacaklar. Nasıl bir mücadele bekliyor bizi? Bursaspor bugün gerçekten üç maçın ardından ilk ciddi sınavını verecek Kocaelispor deplasmanında ve oldukça da altı puan değerinde olan bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz. Bursaspor eğer Kocaelispor'u mağlup ettiği takdirde yedinciliğe çıkacak. Eğer iki farklı mağlup ederse de kendisini playoff hattında bulacak. Günün ilk müsabakasında U on dokuz karşılaşmasında Bursaspor Kocaelispor'u iki bir mağlup etmeyi başardı. Bilal Güney ve Hasan Sabri Karaca'dan geldi goller. Bunları sizlere e, söyleyebiliriz. Çok bekletmeden hemen değerli Barış Yalım'ı e, programa alalım. Barış abi, Kocaeli'deyiz.
Evet.
E, oldukça güzel bir havanın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Neler söyleyeceksin maç öncesi?
Oktay, Bursaspor e, zorlu bir sezona başladı. E, transfer tahtasını açtı. Maddi anlamda e, oldukça yükün altına girdi. E, on yedi transfer gerçekleştirdi. E, bu transferlerle birlikte sezona başladı ve şampiyonluğu hedefledi. Yani Süper Lig'e çıktın çıktın çıkamadın sezonuydu bu. İlk yedi haftalık süreçte Bursaspor maalesef bekleneni veremedi. E, çok ciddi puan kayıpları yaşadı. Sadece Samsunspor'u e, yendi. yedi haftada bir galibiyeti vardı, iki beraberliği vardı. Ondan sonra bay geçtiği hafta ve Kocaeli kampı, Kocaeli kampı Bursaspor'a yarar sağladı.
Evet.
Teknik direktör Özcan Bizati'nin de gelmesiyle birlikte işte o Kocaeli kampı çok merak ediliyordu. Biz de Kocaeli kampında takımın yanındaydık. Uzun süre e, takip ettik. E, çalış- Kesinlikle, kesinlikle e, güzel bir çalışma ortamı vardı.
Her şeyin başladığı yer burası aslında abi.
Güzel bir tempolu çalışma ortamı vardı. Özcan Bizati de zaten e, bunları devamlı bizlere deklare etti. Şimdi Bursaspor'un ondan sonraki süreçteki üç maçı ligin nispeten zayıf ekiplerine karşıydı. Balı, işte Bolu, Balıkesir, Ankara Keçiörengücü maçları. Bu karşılaşmalar üç maçta dokuz puan alınacak karşılaşma. Artık bunu alamıyorsun zaten bu ligde hiç durma e, durumundaydık. üç maçta dokuz puan Bursaspor aldı mı? Aldı. Ama aldığında futbol anlamında çok büyük bir futbol oynadı mı? Performans olarak ortaya koydum. Hayır. Ama beklenen performans koydum? Evet. Çünkü futbolcular e, maalesef yedi haftalık süreçte, iki yedi haftalık süreçte sıkıntılı bir e, durumdaydı.
Dönemden geçti, evet.
Evet. E, onların toparlanması hem performans açısından hem e, fiziksel açıdan hem ruhsal açıdan çok zordu. Bu üç maçlık seri aynı zamanda araya sıkıştırılan Türkiye Kupası'ndaki e, galibiyet Bursaspor'u moral motivasyon açısından tepeye çıkardı. Aynı zamanda puan cetvelinde de dokuz puan alınca Bursaspor bir anda kendisini yedinci sırada buldu. Şu anda işte oynanan maçlarla birlikte on on bir gidiyor.
Şimdi esas sınav burada. Kocaelispor iyi bir takım. Her ne kadar onlar da Bursaspor gibi beklenilen skorları, beklenilen oyunu ortaya koyamasa da Kocaelispor'da iyi bir kadro oluşturdu. Deplasmana geliyorsun. Bak şimdi stadı gördük mesela. Çok ciddi bir yatırım var. Ee, stat iyi. E, taraftar desteğini de arkasına aldı Kocaeli. Çok ciddi bir taraftar desteği de var. E, bu destekle birlikte e, Kocaelispor'un e, zorlu bir deplasman olduğunu söylemek zor değil. Şimdi Bursaspor'un esas hedefi ne olması gerekiyor? Süper Lig. Süper Lig'e çıkabilmesi için de Boluspor'u, Ankara Keçiören Gücü'nü ve işte Balıkesirspor'u yendiğin zaman bu e, camiaya bu mesajı veremezsin. Ama sen gelirsin deplasmanda Kocaelispor'u mağlup edersen işte bu mesajı çok net bir şekilde somut anlamda verebilirsin. Kocaelispor'un da puan ihtiyacı var, Bursaspor'un da. Ama Bursaspor'un bu karşılaşmada mutlaka ama mutlaka galip ayrılması gerekiyor. Milli araya girilecek. İşte o milli arada e, daha önceki milli arada işte Kocaeli kampından bahsettik az önce.
Evet.
Çok güzel geçirdi Bursaspor. İlaç gibi geldi. Şimdi burada da Kocaeli'yi sen Kocaelispor'u mağlup eder, milli araya girersen sonraki zorlu maçlar var Oktay. Şimdi Kocaelispor maçıyla birlikte baktığımızda dört maçlık bir periyoda üç haftası deplasman.
Evet, çok zorlu maçlar geliyor.
İşte Kocaelispor deplasmanı sonra milli ara, milli aranın ardından İstanbulspor Bursa'ya geliyor.
Evet.
Ondan sonra Bursaspor peş peşe Gençler Birliği ve Denizli deplasmanlarına gidiyor.
Denizli. Evet. Ardından da e, Ümraniye ve Bandırma maçları var. Ligin tepesi.
Ve onlar da şu an ligin üç dördünü oluşturan takımlar gerçekten zorlu bir periyoda girecek.
Evet.
Zorlu bir periyoda Bursaspor özellikle böyle zorlu bir deplasmandan galip ayrılır ve seri ligdeki e, galibiyet serisini dörde çıkartarak girerse ne ala. Mükemmel bir tablo olur. O zaman işte biz Bursaspor'u e, deriz ki oyun anlamında da bize bir şeyler, bir mesajlar verirse o zaman deriz ki biz Süper Lig'e çıkma yolunda Bursaspor şu anda yine her zamanki gibi sezon başına döner ve en büyük adaylardan bir tanesi deriz. Ama e, Bursaspor Allah muhafaza kötü bir sonuç alırsa bu ilerleyen maçlarda da sıkıntı yaratabilecek bir duruma söz konusu olabilir. Şu anda moraller yerinde. Takıma e, baktığımızda e, Bursaspor'da e, maalesef İsmail Yüksek kart cezası sebebiyle e, forma giyemeyecek.
Evet.
E, son haftaların önemli bir futbolcusuydu. Performans açısından yıldız ismiydi. E, İsmail Yüksek yok ama İsmail Yüksek'in e, yerini kapatacak isimler var. Bursaspor'da Tim Matanz'dan çok şey bekleniliyor. Bu e,
Bugün formayı Tim Mataz alır mı abi? Sence bugün de
ben yine alabileceğini düşünüyorum. Bu arada tekrar izleyenlerimize söyleyelim. Saat e, on sekizde de yayınımız olacak. Bursaspor'un on biri belli olduğunda Yeşil Beyazlı takımın on birini sizlere aktaracağız ve son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Bursaspor Tim Matans alır mı? Bence yine alır. E, kazanan kadroyu sen de söylüyorsun, hani bozmaz e, teknik direktör Özcan Mizah'tı. Bu karşılaşmada da ben Tim Matanz'ın on birde başlayacağını, Batuhan Kör'ün hamle oyuncusu olarak gireceğini düşünüyorum. Belki Batuhan Kör de on birde oynayabilir. Değişik bir e, formasyonla da sahaya çıkabilir.
sistem değişebilir belki.
Sistem değişebilir. Her şey e, zaten teknik direktör Özcan Mizah'tı basın toplantısında şunu söyledi.
Ben maça göre değerlendiriyorum. Şimdi sen Balıkesir'e, Bolu'ya, Ankara Keçiören Gücü'ne oynadığın gibi Kocaeli deplasmanında bir oynayamazsın. Zaten o tarzda oynarsan sıkıntı yaratırlar.
Kesinlikle.
Ee, bu bağlamda Özcan Bizati'nin de farklı bir on bir çıkartacağını düşünüyorum ben. Ee, farklı bir sistem çıkartacağını düşünüyorum. on bir demeyelim. Farklı bir sistem çıkartacağını düşünüyorum. Orada da bel-, belki belli başlı futbolcuların değişebileceğini, e, söyleyebiliriz. Ben Bursaspor'un hangi kadroyla çıkarsa çıksın bu karşılaşmadan galip ayrılmasını bekliyorum. Çünkü Yeşil Beyaz takım bu seriyi sürdürmek zorunda. Camianın bu morale, motivasyona ihtiyacı var. Tim Matavz'ın on birde oynamasını bekliyorum. Aynı zamanda İsmail Yüksek'in yerine de Emirhan Aydoğan'ın, e, kaptan Emirhan Aydoğan'ın olmasını bekliyorum. Zaten defans dö-, dörtlüsünde bir sıkıntı olmaz. Orta sahada Massimo Bruno'nun önderliğinde Namık Alaskarov da kanatlarda mutlaka oynar. Burak Altıparmağı, senin, e, biricik, e, futbolcu, e, fanatik olduğun Kerem Şen'in de, e, bu karşılaşmada ben gol at-, ben, ben Kerem Şen'den gol bekliyorum.
Kerem.
Çünkü moral motivasyon uçuyor çocuk şu anda.
Evet.
Burada da bir de gol atarsa mutlaka ama mutlaka Bursaspor'un galibiyetinde büyük katkılar sağlayacağını düşünüyorum Oktay. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürlerimi sunuyorum değerli Barış Yalım. Değerli Bursaspor'da bugün izleyicileri Barış Yalım fikirlerini bu şekilde anlattı. Şimdi yayınımıza Erdinç Sülün'ü hemen alalım. Erdinç abi hoş geldin yayına.
Hoş bulduk.
Kocaeli'deyiz. Ee, öncelikle ben sana abi şunu sormak istiyorum. Kocaeli'ye geldik. Nasıl buldun Kocaeli'yi? Şu an ortam nasıl? Ee, izlem, izlenimlerin nasıl?
Kocaelispor, Bursaspor ya da Bursaspor, Kocaelispor dendiğinde akla hemen Marmara derbisi gelir. Şimdi doksanlı yılların, özellikle işte seksenli yıllar, doksanlı yılların diyelim çekişmeli geçen dönemleri. Tabii sonra e, önce Kocaelispor, işte sonra Bursaspor Süper Lig'den ayrıldılar. Bugün tekrar T F F birinci Lig'de yolları kesişti. Yani bugün e, aslında önceki yıllardan kalan bir hikaye olduğu için Türk futboluna seyrine doyum olmayacak bir müsabaka bekliyoruz. Niye? Yani adı üstünde Marmara Derbisi, Bursaspor, Kocaelispor, Sakaryaspor, hani bu takımları kattığımızda, bu şehirleri kattığımızda bu isim ortaya çıkıyor. Yani Kocaeli'ye geldik, e, o deplasman havasını yavaş yavaş yaşamaya başladık. İşte maç öncesi e, sağdaki soldaki esnaflarda işte biriken e, taraftarlar ya da e, maç öncesi ihtiyaçlarını giderenler, işte bir şeyler e, yiyenler, içenler, maçtan önce bu ihtiyaçlarını karşılayanlar maça gelecekler.
Evet.
E, burada da e, takımlara destek olacaklar. Deplasmandayız. Deplasman yasağı var biliyorsun. E, sadece Kocaelispor taraftarı e, bugün olacak burada. Hani Kocaeli'ye geldiğinde ilk olarak baktığında e, o eski hava olmasa da bir deplasman havasını hissediyorsun.
Zorlu bir
Çünkü yani eskiden İsmet Paşa Stadyumu başka bir yerdeydi. İşte Kocaeli'nin şimdi yeni stadı. Yani çok e, güzel bir stat inşa edilmiş. Hani etrafı düzenli, park alanları düzenli. E, burada da adına yakışır bir e, mücadele e, bekliyoruz açıkçası. Yani Bursaspor açısından tabii ki bakalım.
Yani son üç haftada e, Bursaspor climbing serisi değil, ha, tırmanma maçlarını Bursaspor başarılı bir şekilde e, geride bıraktı.
Evet.
Bu noktada Bursaspor neler kazandı? Savunmada e, Zalazar'la Çapan ikilisi İyi bir uyum yakaladı. Bursaspor e, son üç maçta da kalesine sadece e, yanılmıyorsam bir gole izin verdi. Şimdi Bursaspor burada bir düzen oturttu. Ama bugün daha farklı bir test olacaktır. Çünkü e, önemli bir taraftarın öne çıkacaksın. E, daha doğrusu deplasmanda baskı hissedebileceğin bir taraftarın öne çıkacaksın.
Evet.
Dolayısıyla e, bugün yine takımın bu anlamda baskıya karşı da bir reaksiyonunu gözlemleme şansımız olacağız. Bunların hepsi tabii ki ileriki dönemlerde takıma bir tecrübe anlamında geri dönüş olacaktır. Özellikle galip geldiğin zaman çok çok bambaşka bir hava olacaktır. Çünkü hani söylüyoruz hani burada işte aynı baskıyı Kocaelispor'da Bursa'ya geldiğinde hissedecek. Çünkü Bursaspor taraftarının Teksas'ın önüne çıkacak. Yani e, her takımın çıkmak istemeyeceği deplasmandır biliyorsun Bursa'da.
Kesin.
Şimdi e, diğer tarafta bakalım, beklerde Onur geçen hafta, geçen sezonu e, bize böyle hani aratsa da yine iyi gidiyor. E, ama geçen sezonki performansından uzak. Sağ bekte Mert Yılmaz'ın bir çıkışı var.
Evet.
Yani tekrar oluyor belki ama işte Bolu Spor maçından sonra e, özellikle Balıkesir Spor maçı ve geçen hafta ortaya koyduğu futbol, şimdi kazanma alışkanlığı futbolcuların da özgüvenine yansıyor. Ne oluyor? Bu şekilde futbolcular gerçek performanslarını, gerçek özgüvenlerini sahaya yansıtmış oluyorlar. Çünkü morallisin.
Kesinlikle.
Mental açıdan yüzde yüz olduğun zaman yüzde yetmiş sakat oyuncu önemli değil. Ama mental açıdan yüzde yüzsen sahada daha çok şey verirsin. Bu, bu anlamda psikoloji çok önemli. Tahmin ediyorum ki Özcan Hoca da bu maça aynı şekilde hazırlamıştır oyuncuları. Orta alanda İsmail Yüksek, işte Kerem Şen, Bruno bir güçlü enerjisi var. Bir dinamo diyelim.
Şimdi İsmail Yüksek olamayacak bu mücadelede. Onun yerine
Bugünkü maçta da İsmail Yüksek yok. Kocaelispor'da da Atilla Turan yok. Mesela iki takım adına baktığımızda eksikler şu anda bu şekilde görünüyor. Maç kadrosunu görünce tabii bunu daha net e, değerlendirme şansımız olacak. Kalede savunmaya güven veren Erhan var. Hani şimdi birçok oyuncu sattık.
iki maçtır gol yemedi.
Yani formda olan oyuncu sayısı arttıkça takımın da performansındaki yükseliş e, daha çok ortaya çıkacaktır. Hani bireysel katkılar takım oyununa dönüştüğünde Bursaspor'da tabii ki istediği yerlere oluşacaktır. Temennimiz bu yönde. Bugün Bursaspor dördüncü kez ligde maçını kazanırsa, üst üste dördüncü kez kazanırsa hani herhalde en son e, uzun yıllar önce Hikmet Karaman döneminde e, diyelim hani Süper Lig'deyken böyle bir dört maçlık bir seri var.
Mete Karaman'la. Karaman'la bir seri yakaladı.
Hani arada altı maçta beş galibiyetler, beş maçta ama üst üste dördüncü galibiyet de olacak. Hani bir dört çarpı dört şeklinde çıkmak da istiyoruz buradan.
Evet.
Hani e, bunun altını çizecek olursak.
Yani gelelim e, diğer işin diğer boyutuna. E, takımlar birbirine çok yaklaşıyor. Hani bunu her hafta yazıyoruz belki ama şu an ligin bu olağan seyrindeyiz. Takımların birbirine çok yaklaşacağı ve sonrasında da bir anlamda hata yapanı kaybedeceği, hata yapmayanın da kazanacağı, üst tarafa çıkacağı bir sezon, bir maraton izleyeceğiz. Yavaş yavaş da oraya gidiyoruz. Ama şu an safların sıklaşacağı dönemdeyiz. bir puan, üç puan kim alırsa bir şekilde kendini yukarı doğru atacak. Yani Bursaspor'un hedefi ne? Bugün buradan playoff içerisinde çıkmak.
Kesinlikle.
İnşallah da milli arasına bu moralle girerse bir önceki milli arada kazandığı morali bu sefer kat kat daha üstüne çıkarma şansı olur.
Şunu da söyleyelim abi, Bursaspor'un playoff hattına girebilmesi için bugün iki farklı galip gelmesi gerekiyor. Tuzlaspor çünkü artı iki averajda, e, Bursaspor'un onu yakalayabilmesi için iki farklı averajda kazanması gerekiyor. Milli araya playoff potasına girebilmesi için.
Ya aslında bakarsın bu genel bir yorum yapacak olursa bir sıfır olsun benim olsun maçlarıdır bunlar aslında.
Kesinlikle.
Ama tabii ki farklı kazanırsan ya da e, çekişmeli, bol gollü, böyle karşılıklı düello şekilde geçen maçlara daha çok tercih edilir ki Bursaspor'un burada en son kazandığı maçta e, bu şekilde. Değil mi?
Evet.
Yani Romaşenko'nun hala hani Kocaelispor Bursaspor maçı dendiğinde Romaşenko'nun o füzesi, o golü e, akıllara gelir zaten.
Üç Romaşenko. En son akıllara geliyor.
Akıllardan çıkmaz. Hani e, o tür maçları da aslında daha çok e, benim futbol severler. Ama futbol severlerin burada bugün bence hani sadece Bursaspor ve Kocaelispor'u e, tutan taraftarlar veya takip eden e, futbol severler değil. Tüm Türkiye kamuoyunda bugün buradan Marmara Derbisi olarak Türkiye genelinde bir seyir zevki için.
Kesinlikle.
Yani burada kazanan Türk futbolu olması lazım. Maç sonunda Kocaelispor'da kazanabilir, Bursaspor'da kazanabilir. Ama skordan bağımsız olarak bugün burada Türk futbolu kazanır. Çünkü az önce söylediğim gibi uzun yıllardır rekabete dayanan bir Marmara Derbisi, Kocaelispor ve Bursaspor karşı karşıya geliyor yıllar sonra. Yani tüm Türkiye'nin bugün baktığın zaman imkanı olan birçok futbol sever bu maçı izlemeyi tercih edecek. Çünkü onu arayacaktır. Adına yakışan bir şekilde bir derbi ya da adına yakışır bir şekilde e, Kocaelispor Bursaspor maçını izlemek isteyecektir.
Kesinlikle.
O yüzden diyorum yani burada aslında kazanan Türk futbolu olması lazım. Ama yani soruna gelecek olursan iki takım açısından da genel bir yorum, iki takım da bir sıfır olsun benim olsun der. Yani şu an playoff hattına girip girmemek de çok da önemlidir. Kazandığın zaman hani e, puan olarak yukarı çıkmak daha önemli. Çünkü e, playoff'ta olacaksan veya ilk ikiden çıkacaksan sezon sonunda bu önemli ama moraldir.
Çok yakın.
Kazanmak, gollü kazanmak, e, futbol, gol atan futbolcu hepsi moraldir. Bugün Kocaelispor'da e, hücum hattını sırtlayan iki tane oyuncu var.
Dino.
Benhur özellikle çok kilit maçlarda gol atmış. Yani ben e, Samsunspor maçında burada ilk yarının sonlarını çok kilit bir maç, e, şey kilit bir gol atmıştı mesela. E, çok da tempolu bir maçtı o maç. E, böyle kora kor, e, kıran kırana bir maçtı. O maçtan mesela e, Kocaelispor bir sıfır galip ayrılmış ama Benhur üç puanı getirmişti. Diğeri de geçen hafta çok güzel bir gol attı Denizli deplasmanında. Endulevu. E, ismini yanlış telaffuz edebilirim.
Dino.
E, özür dilerim.
Dino diyorum.
Yani Dino Andilov'u diyelim. E, o oyuncunun tabii performansı oldukça üst düzeyde e, ev sahibi takım adına baktığımızda. Yani dikkat edilmesi gereken iki oyuncu. Mevlüt Erdinç'in bugün kadroda olup olmayacağını e, çok tahmin edemiyoruz herhalde. Ama büyük ihtimalle kadroda olması bekleniyor sanırım Mevlüt Erdinç'in. İşte Musa Nizam var. Şimdi Musa Nizam <laughs> mesela e, Timsah Arena'da Trabzonspor'da oynarken bu ilk golü atan oyuncudur.
Evet.
E, Musa Nizam e, burada işte Mustafa Reşit Akçay'ın e, genellikle hani tuttuğu oyunculardan bir tanesidir.
Evet.
Mehmet Taş var savunmada. Hani e, onlar da baskı anlarında hata yapabilen oyuncular, onu söyleyeyim. E, tanıdık oyuncular da var. Hani Kocaelispor'da tabii ki yani e, geçen sezon playoff'tan Sakaryaspor'u finalde eleyerek, e, mağlup ederek e, birinci lige yükseldi. Onlar da iddialı bir kadro kurdu. Tabii ki Kocaelispor, Bursaspor, Kocaeli şehri, Bursa şehri, bu şehirler her zaman Süper Lig'de olmayı ister. Umarım iki takım da el ele Süper Lig'de olur. Ama bugün kazanan taraf tabii ki Bursaspor olmasını temenni ediyoruz. üç maçtır aldığı skorları, oyundaki yükselişi bir nebze daha burada yükseltip aynı şekilde başarılı olmasını istiyoruz.
Teşekkür ediyorum Erdinç abi. İzleyenlerimize zaten saat altıda tekrar bir arada olacağımızı hatırlatalım.
Aynı şekilde iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Kocaeli'de e, size aktaracaklarımız e, şunları söyleyebiliriz. Öncelikle on beş bine yakın taraftar topluluğu olacak bugün. E, Körfez ekibinin taraftarları mücadeleye oldukça yoğun bilgi gösterdiklerini sizlere hatırlatabiliriz. E, stadyuma gelirken taraftarların toplandıklarını gördük ve yavaş yavaş e, bir arada olmaya başladılar. Gerçekten Bursaspor zorlu bir deplasmana çıkacak. E, kazananın Bursaspor olmasını diliyoruz. Saat altıda tekrar maç önü yayınıyla kadrolar belli olduktan sonra sizlerin karşısında olacağız. Kocaeli Stadyumu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.